Zeynep'ten bir haber var mı Deniz?
Henüz yok patron.
Bakalım küçük hanım bu meseleyi nasıl çözecek?
Zeynep'in işi zor bence. Çok fazla olmamakla birlikte Müge'nin nasıl biri olduğunu az çok bilirim.
Göreceğiz, göreceğiz.
Ayrıca içimden bir ses bunun ucu Civan Mert'e dokunuyor diyor.
Bana da öyle geliyor. Ben bir telefon görüşmesi yapacağım. Sen Sadık'a söylesene bana bir kahve göndersin.
Hemen patron.
Umarım iyi haberdir.
Az kaldı. Ulaşmak üzereyim.
Şirket mi? Sinsiler yuvası mı belli değil. Herkes yalan söylüyor. Herkes dedikodu yapıyor. Bir de abimi de atmışlar içine ya. Hem patron böyle yaparsa çalışanı ne yapsın? Seni de yazdım kara kaplıya. Pis sinsi. Senin Allah cezanı vermesin. Pamir. Pis herif. Soğuk nevale.
Ya
Abim piyasada yok mu ya?
gördüğün gibi yok.
Tansiyon belli ki hala yüksek. Benim ona ulaşmam lazım.
Ya ne oluyor? Ne bu telaşı Reyhan? Bana bir anlatsana şunu.
Yok ulaşılmıyor. Ya Zeynep'lerin şirkette bir şeyler dönüyor. Bir katakulliler var ama.
Ya kızım tek tek anlatsana kim kime ne yapmış, ne olmuş bir anlat bulmaca gibi konuşma Allah aşkına ya.
Anneciğim henüz çözemedim ama çözeceğim. Çözeceğim. Aa,
O bana bak. Çözüp de hemen bana anlatacaksın. Anlatmazsan ne olacağını biliyorsun, anladın sen.
aa tamam ya. Aa. Aa.
Allah Allah ya. Ajan.
Abi ne yapıyorsun ya burada? Ben kaç saattir seni arıyorum, ulaşamıyorum. Ne yapıyorsun tek başına?
Ne yapayım? Oturuyorum öyle boş boş.
Neyse. Benim sana çok acil bir şey söylemem lazım. Kulaklarını aç, beni iyi dinle. Zeynep'in başı belada olabilir.
Ne belası kızım? O nereden çıktı?
Bir iz peşindeyim. Henüz çözemedim ama çözeceğim. Ee, nereden başlasam bilmiyorum.
Başla, en başından başla.
Şimdi şöyle. Biraz araştırma yaptım ve araştırmanın neticesinde...